Bilemiyorum. Video oynatıcıyı aldığında bu dublink yoktu. Şu anda yaşlı bir adamın evini karıştırıyormuşsun gibi.
Eminim Bay Robinson sorun etmeyecektir.
Evime hoş geldiniz. Lütfen göreviniz için ne lazımsa alın.
Hmm. E şimdi gidip yatağında uyuyacağım.
Yeni kıyafet mi? Biri bu devasa kılıçta neden tetikleyici olduğunu açıklayabilir mi?
Evet, sen diğer kıyafetleri reddetmiştin.
Evet ama yaşına uygun olduğunu sanmıyorum.
Ama o deri platform botlar sana artı beş görüş kazandırıyor.
Nasıl?
Boyunu uzatıyorlar değil mi?
Ah, aslında çok mantıklı.
Ee, dostum, kız arkadaşımla savaşamam.
Buna mecbursun.
Ee, tamam, onu sakinleştirmeye çalışacağım. Bir hediyeye ne dersin? Seni seviyorum.
Iı.
Beni kurtardığın için teşekkür ederim. Muhteşem dükkandan aldığım cep telefonu beni bir anda ele geçirdi. Al bakalım. Sana savaşta yardım edecektir.
Akıllı telefon alındı. Şimdi arkadaşlarını savaşa çağırabilirsin.
Teşekkürler Penny. Video oynatıcısıyla şeklini bozduğum için üzgünüm.
Sorun değil. Ufak bir çizik. Oh.
Ha, bekleyin, bu kadın da bize bir ipucu olabilir.
Nereden anladın acaba?
Ha, merhaba, güvercinlerimi kaybettim. Bulmama yardım eder misiniz?
Hayır! Bütün oyuncuların zayıf noktasını yakalayan acayip sıkıcı yan görev.
Tortilla cipsleri ve şekerli içecekler mi?
Hayır!
Güneş mi?
Hayır! Her oyunu yüzde yüz bitirmek için karşı konulmaz istek. Ah, ah, uh, uh,
Sıfır can kupası kazandınız.
ah, buna değer. Pekala. Hepimizin anime saçları çıkmadan önce muhteşem dükkanı bulmalıyız.
Ama nerede?
Bir yerde ipucu olmalı.
Şuna ne dersin?
Evet, o olur.
Bekle, henüz gidemeyiz. Büyük canavarla savaşacak yeterli puanımız yok.
Öyleyse en çok seviye puanı veren şeyi yapacağız. Sıkıcı iş.
Neymiş o?
Seviye puanımız kadar küçük düşmanlarla savaşmak.
Hmm, daha fazla seviye puanı lazım ama savaşacak düşman kalmadı.
Harika!
Harika. Sonunda muhteşem dükkanı yenecek kadar güçlüyüz. Hadi gidelim.
Durun. Savaş müziğini son kez dinlemek istemez misiniz?
Hazır mısınız çocuklar? Çünkü geri dönüş yok.
Hı hı.
Hayır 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 bekle. Kaydetmeyi unuttum, kaydetmeyi unuttum.
Artık çok geç, sahne çoktan başladı.
Hayır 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 hayır.
Hoş geldiniz.
Aa!
Görevinizin sonuna hoş geldiniz. Gerçek düşmanınızla savaşmaya hazır olun. Tanrı aşkına. <laughs> Düşman değil dost olduğumuzu açıklamak üzereydim.
Aa, affedersin, o kadar kötü görünüyorsun ki insanlara bütün o kötü objeleri satıyordun.
Bir karavanın arkasından aldıkları şeylerden ne bekliyorlar?
Aa, mantıklı. Her neyse, ne diyordun?
Sır bir oyun değil. Oyunu kazanmanın sırrı da oyunu kazanmak.
Ee, ne?
Düşman konsol.
Wow, ters paradoksu, içimdeki düşman. Demek ki ismin gerçekten bir anlamı vardı. Çok mantıklı. Oyunu gerçek hayatta oynuyorduk ve düşman...
Nasıl savaşacağız? Artık konsolumuz yok.
Yumruk yumruğa savaşacağız.
Gerçekten vurman gerekmiyor mu?
O şeye çıplak elle dokunmam. Kolları kim bilir nerelerdedir.
Ah, durun. Bu oyunda gerçekten ölürsek ne olur?
Sanırım gerçek dünyada da ölürüz. Ya da daha kötüsü, bütün oyuna baştan başlamak zorunda kalırız.